Ben hırsızı kovalamak iste- isterim yani. Ve polis, polis olmak daha iyi.
Peki doktor olmaktan niye vazgeçtin?
Siz, siz sadece doktor, doktor olun. Siz sadece doktor olun, ben polis olurum. Bu, do, burayı korurum.
E ama doktor olunca da insanların sağlığını koruyacaksın, hayatını kurtaracaksın.
Ama
Daha iyi değil mi?
ben, ben polis olunca ee, ben polis olunca bu ee, yerde ee, şey polis olunca böyle doktorların ee, kendinde bekleyeceğim böyle.
Hı.
Öyle bekleyeceğim.
Peki ben sana bir soru sordum, onu anlamadın mı?
Evet ya. Çünkü hırsız girer, e, hastaneye hırsız girerse ben onu tutuklayacağım yani.
Ha, onu da sen kurtaracaksın.
E, ben yani ben bir po- polis olacağım.
Anladım.
Aslında e, aslında ben şey, e, doktor olacaktım ama doktor olacaktım ama onu değiştirdim. Polis olacağım.